Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi üç günlerden Perşembe. Erken ilkbahar kontrollerine başlamış bulunmaktayız. Her zaman belirtiyorum, yer Bilecik. Biz sabit arıcılık yapmaktayız. Arılarımızı gezdirme yapmıyoruz. Yaklaşık yirmi beş yıldan beri arıcılık faaliyetine devam ediyoruz. Son yıllarda tabii benim de bu işin içerisine eğilmemle biraz daha profesyonelce yapmaya çalışıyoruz. Tabii arıcılıkta yani sürekli bir şeyler öğreniyorsunuz. Hani kendime profesyonel usta gibi şeyler söyleyemem. Elimizden geldiğince videolar çekip yayınlamaya gayret göstereceğim. En azından, e, farklı bir bakış açısı, deneyim, tecrübe olarak bizler de video paylaşacağız bu sene. Genel olarak arılarımız şu an itibariyle güzel, bakımlarına, kontrollere devam ediyoruz. Çoğu arıcıda görmediğiniz şu kiremit sistemini biz yıllardan beri uyguluyoruz. Bölgemiz bu yıl olmasa bile kar yağışı alan bir bölge, soğuk geçen bir bölge, karasal iklime hakim, Güney Marmara'da bulunuyor. Bu şekilde kullanmamızın sebebi hem kovanın ömrünü uzatmak hem de arıların kovan içerisindeki nemi engellemek. Yani ıslak, kötü kokulu bir ortamdan arıları uzaklaştırmak. Bunda başardık çok şükür. Herhangi bir şekilde kovanlarımızda çürüme vesaire herhangi bir durum olmuyor. Ayrıca şu görmüş olduğunuz laminant parke olayında biz yıllardan beri kullanıyoruz. Besleme anlamında bize artıları var. Hiç arıyı görmeden, arıyı rahatsız etmeden besleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da bizim için avantaj diye düşünüyorum. Evet, yine bir kovanımızın başındayız. Kovanımızın bakımını, kış çıkışı performansını hep birlikte izleyelim. Evet. Evet. Uzun zamandan beri açmadığımız için Evet, artık nem olmaya başlamış kovanlarımız. Bunlar da hani çok fazla aşırı olmadığı müddetçe bence arılar için faydalı. Arılar buradan su ihtiyacını karşılayabiliyorlar. Bu nem ne anlama geliyor? Yani burada yavru faaliyeti başlamış. Kovan ısısı iyi, güzel. O anlama geliyor. Evet, maşallah dokuz çerçeve var bu kovanımızda. Buradan baktığım zaman güzel bir mevcut söz konusu. Evet, kontrolünü sağlayalım. Kış çıkışı olduğu için genellikle yaşlı arılar mevcut kovanda. Bunlar da biraz hırçın olabiliyorlar. Elimizden geldiği kadar buna dikkat edelim. Kovanları fazla, kovandaki arıları fazla hırçınlaştırmayalım. Evet, son çerçevemiz stok olarak çok güzel. Evet, hemen kenara alıyoruz bunu. Hava biraz bulutlu. Yaklaşık on üç derece civarında bir sıcaklık var. Polen gelişi güzel. Yani polen demek yavru demek. Evet, maşallah. Şu anda ikinci çerçeveye çektik. Herhangi bir yavru söz konusu değil. Evet, burada polenli arıları görebiliyoruz. Şu an için bölgemizde kızılcık ağaçları açtı, ballı babalar açtı, yer çiçekleri açtı, erikler de açmaya başladılar. Yani dört beş farklı polen gelmeye başladı. Evet, maşallah. Evet, çok güzel. Kapalıyı görmeye başladık. Şu şekilde. Çok güzel de polen arılarımız var. Evet, bu da diğer yüzümüz. Evet, anamız da şurada. Sarı. Evet. Maşallah mevcut olarak güzel. Yani güzel demek az kalır, bence mükemmel. Yani Mart'ın dokuzu gayet iyi.
Arımızın ırkından bahsedecek olursak, arımız Anadolu arısı, Bilecik ekotipi diyebiliriz. Evet, burada da bir sinek girmeye çalışıyor. Onunla bir mücadele söz konusu. Evet, yavru sahası bu. Mükemmel. Uzun yıllardan beri dediğim gibi bu bölgede faaliyetlerine devam eden bir arımız. Dışarıdan arı alma gibi bir durumumuz yok. Almadık. Kendi arılarımızdan yetiştiriyoruz. Evet, çok güzel. Burada evet yine şöyle sütlenmişler. Evet, bu yüzü de bu şekilde. Maşallah. Çok güzel. Üçüncü kapalımız oldu bu. Arımızın propolis toplama yeteneği çok güzel. Bu da arımızın hastalıklara karşı direncinin fazla olmasını sağlıyor. Evet, yine çok güzel bir kapalı söz konusu. Evet, harika. Yani şuralarda hemen polenleri görebiliyoruz. Hatta polenli arılarımızı görüyoruz şurada. Çok harika. Evet, diğer bir çerçevemiz. Maşallah. Evet, buna da bakıyoruz. Şu anda bu yüzünde herhangi bir yavru söz konusu değil. Bu yüzüne bakıyoruz. Evet, burada da söz konusu değil. Diğerlerinde stoktur büyük ihtimalle. Onda bir çabucacık bakalım. Evet, bunlar stok. Evet, stoklar yerinde. Kapalı balı açmaya başlamışlar. Evet. Bu yüzümüzde hiç bal kalmamış. Bu yüzümüzde yine idare eder. Evet, kovanımızın durumu bu. Dört çerçevede güzel kapalı yavrumuz söz konusu. Mevcut olarak da güzel. Evet, bu kovanımızın durumu bu. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum.